Puzzle mı yapıyorsun?
Bence de yapabiliriz.
Evet, Sonic.
Hadi bakalım. Aa, Sonic puzzle'ı.
Sonic.
Puzzle Sonic.
Sonic puzzle. İlk defa tek başıma yapıyorum. Ve şu anda gördüğünüz bir annem tutmuyor. Çünkü arkada var.
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Bu parça bizde Sonic'te değildi aslında. Bir durmayan parçaları var. Biz olan parçaları bulayım. Yeter olmayanları bulmayayım.
Ne yapacaksın?
Anlaştık.
Aşkım benim. Benim benim, benim, benim kızım var. O benim benim aşkım var. Ya.
Gördüğünüz gibi
Seni var ya.
babam yine köpeğimizi var.
Ya helal olsun.
Ha? Baba sus!
Anladım.
Baba sus! Sus! Ne kadar küçük ayaklarım var Sonic. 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 Acele et.
Yapabildin mi abicim?
Yap. Yap.
Başlamışsın, bayağı ilerlemişsin. Bence yapabilirsin.
Yapabilirim, yap, yapabilirim. Kendi kendime yapabilirim.
Evet, çünkü sen benim oğlumsun.
Yapabilirim, yap, yapabilirim. Baba ben şarkı söylüyorum. Neden karıştın?
Tuğba, tuvalete girmem lazım.
Yapabilirim, yap, yapabilirim. Kendi kendime yapabilirim. Oraya, oraya, oraya. Oraya, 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 oraya. Oraya, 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 oraya.
L'Oreal, L'Oreal. My iki, my kaka. İşte burada, işte burada. My iki, my kaka. İşte burada. İşte burada. My iki. My. İşte burada. İşte my. My kaka. İşte my iki. My kaka. Burada. İşte burada. İki. My kaka. Burada. İşte burada. Bu da yaptım. Sonra bir parça. Acele et.
Yüzünü vurabilirsem aslında şurasını vurdum. Taş kısmına. Burasını takabileceğim yer. Ama burayı da takabilirim. Ona göre haberiniz var. Pazarı anne ve babanın da yapın ki en zorluklar sizden geçtin alsın. Zorluklar yoksa siz anneniz, anneniz siz babanızsız yaparsanız e, zorluğu artar. Gerçekten bak yalan bile söylemiyorum. Siz yalan mısınız? Değil. Size hiç yalan söylemeyeyim ben. Yalan söylemeyi ve bu videoyu isterim. Silerim bu videoyu tamam mı? Güzel olursa güzel olunca da silerim. Benim videom hiç güzel olmuyor. Bazen. Ay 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 ay. Maça. My nege, my kata. İşte burada, işte burada. My Ege, my kaka. İşte bu. La. My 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 maya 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 maya. İki.
İşte burada. My God. Söylememeliydim, üzgünüm. Biraz sürecek. Eminim biraz sürecek. Demek biraz sürecekse biraz değişiklik yapabilirim. Takısın burasını buraya takarım. Buralarını da böyle buraya takarım. İşte taktım buraya. Hemen yap. Acele et, acele et, acele et, acele et, acele et. Üzgünüm. Bu videoyu biriniz izleyin. Ya da hiçbirinizi de izlemeyin. Anne babam size size izleyin. Yoksa ben bir daha video çekmem. Hayır. Son bir saniye. Sizden küçük bir hata istiyorum.